Tamam mı?
Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Hepsini soktuk. Şu tavuğumuz da mükemmel bir keyif var. Tünel olmuş. Bu tavuğumuz çok güzel olduğu için ayağına bilezik çak taktık.
İşaretledin mi onu Alperen?
Hayır, çok güzel diye taktım.
Hmm.
Nereye? Baba kulağına bir şey yapacağım. Videoya yazma, tamam. İşaret. Hep olur. TikTok olur değil mi ya?
Su içiyorlar.
Baba solucanı yedi bak.
Evet. Bu da suluğumuz.
Arkadaşlar ben direklere tırmanıyorum. Beni de göster baba. Arada var var arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. Arkadaşlarım. Solucan buldum. Arkadaşlar solucan buldum. Baba.
Peşinden geliyor Alperen.
Ne? Baba bir tane solucan buldum. Onu arıyorum.
Tamam.
Baba solucan buldu. Yo yo.
İyi iyi yesin.
Gördün, Gördün mü? Evet arkadaşlar, solucan buldu tavuğumuz. Ördeklerin kümesi çok taş yüklüyor.
Baba bak. YouTube kanalı değil mi? Baba. Arkadaşlar şu ördeklerin kümese bakın. Hırsız ve köpek açmasın diye ben ne yaptım?
Taşları mı koydun?
He. Onu, onu ben bile açamam.
Evet.
Baba ara, arabada göster. Bu da bir, evet arkadaşlar, bu da bizim çoban göbeğimiz araba. Arap tavukları gidiyor. Gidiyor bu burada her, her sabah. Geliyor. Ar, geliyor. Ee, buraya buraya salıyor. Araba burada duruyor. Sa sakin sakin.
Tavukların hepsi geri çıktı.
Arkadaşlar tavuklar çıkıyor.
Hadi sokalım hepsini.
Arkadaşlar bak bak. Bakın bakın.
Vi- Video eşliğinde sokalım hepsini hadi. Hadi gelin.
Video sokmasın.
Aha, hadi hepsini gönder.
Bunu YouTube kanalına yükleyeceğim değil mi?
Yükleyeceğim yükleyeceğim hadi. Alperen hadi.
Aha.
Gönder hadi.
Şimdi de, de koruyucu sarı geldi.
Hadi oğlum.
Arkadaşlar şimdi koruyucu sarı, sarı üç, sarı ve kangal köpek uyuz geldi. Tamam baba.
Hadi.
Al, Almanın kuyruğuna bak.
Hadi tavuklar. Oh, o da gelsin. Burayı kapat. Çekil oğlum öyle. Çekelim şöyle. Girin hadi.
Baba bir, bir balık kılçığına bile göz dikiyor.
Evet. Hadi girin.
Yumurtacının keyfi iyi.
İyi.
Küne çökmüş. İyi ki, iyi ki çıktı.
Hadi.
Tak!
Hadi yuvaya da hepsini sok içeri.
Tak! Tak! Tak!
Öyle tutma.
Ne?
Yazık oğlum.
İyi o.
Heh, tamam.
Baba, çünkü niye niye cingan gibi bu? Tak tak.
Hadi bunları da sokalım.
Girdi mi hepsi?
Hı hı.
Saydın mı?
Evet arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum.
Niye?
E, çünkü evde Japon balıklarımızla çekeceğiz.
Ona ayrı video yaparız. Bu bayağı bir oldu.
Tamam.
Sen bak bakayım.
Baba.
Say bakalım hadi kaç tane beyaz ligorin var?
Altı tane li beş altı tane ligorim.
Evet.
Altısı ligo altısı ligorin bit üç tane Alman,
Evet.
bir tane Lohman,
Evet.
bir tane Ataks, bir tane Ataks, bir tane Ataks.
Evet.
Hmm.
Bu kadar.
Hayır.
Niye?
Google'lu, çil, şapkalı, çilli horoz, şibikler, bir, bir de bir de küçük köylü horozu.
Evet. Hadi videoya, videoyu beğenin de, yorum yapın da.
Bir, bir, bir de bir, bir de bir de bir de küçük bir de küçük bıldırcıya bıldırcına benzeyen tavuk küçük.
Evet.
O da o da minik minik yumurtluyor. Blue Astornopo'nun cinsi de.
Hadi herkese görüşürüz de.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Ondan sonra beğenin de, onu sesli söyle.
Beğenin. Hadi, hadi. Bay bay arkadaşlar. Baba bir gün iki gün bir bir bugün var ya bir bugün iki tane video çeksek yüklenir mi?
Hı. Hı hı. İki tane yüklenir. Beğenin de, like atın da.
Beğenin, beğenirler. O zaman o zaman bugün.